Fethiye Belediyesi Sosyal İşler Müdürü Ali Rıza Kıroğlu, yaptığı açıklamada, kış aylarında ihtiyaç sahibi vatandaşlara yönelik gerçekleştirilecek sosyal yardımlar hakkında önemli bilgiler verdi.
Tabii kurak geçen bir kış ya da sonbahar yaşıyoruz. Umarım en kısa sürede iklimle ilgili yağmurla kavuşuruz, yağmurlara temas ederiz. Yağmuru özledik. Tabii bu arada biz kış gelmesiyle beraber bölgemizde ikamet eden ihtiyaç sahibi, odun talebi olan ya da yakacak talebi olan vatandaşlarımıza, soba desteği talebi olan vatandaşlarımıza ulaşmaya devam ediyoruz. Kayıtlarımız devam ediyor. Vatandaşlarımızın bizden yakacak soba ya da odun talepleri varsa Belediyemiz Sosyal Yardım İşler Müdürlüğü belediye hizmet noktasına gelip dilekçe bırakmalar yeterli olacaktır. Bu sene ve geçen senelerde olduğu gibi biz yardımlarımızı hane hane ulaştırmaya devam edeceğiz. Umarım onlara dokunabiliriz, destek verebiliriz. Kışın üşümelerini engelleyebiliriz. Kış mevsiminde vermiş olduğumuz odunla, yakacakla ve sobayla ihtiyaçlarını karşılayabiliriz. Verdiğimiz odunlar bu seneki komisyon kararımızda öngörümüz 10 çuval, 2 çuval tahta parçası, 8 çuval odun olarak düşündük. Çünkü yetişemiyoruz. Gerçekten çok talep geliyor. Biz kömür dağıtamıyoruz. Kömürle ilgili farklı hususlar var. Bölgemiz zaten hava kirliliği konusunda hassas noktada olduğu için kömür dağıtımına girmiyoruz. Yetiyor mu? Yetmiyor. Ama şu var, elimizden geldiğince de ihtiyaç oranlarına göre hanelere ikinci kez dağıtmayı hedefliyoruz. İkinci kez temas etmeyi hedefliyoruz. Hatta şu an bizim sosyal yardım birimimizdeki, Kalpler Birimimizdeki, Kalpler Birlikte mağazamızdaki ekibimiz Odunluk bölgesinde Park Bahçe Müdürlüğü'nden, Temizlik İşleri Müdürlüğü'nden gelen ağaçları ve satın aldığımız odunları parçalayarak çuvallama işlemini yapıyorlar. Biz burada hani ince ince eliyoruz. Hatta çuvalların içerisine birer parça çıra parçası da, çıra kütüğü de koyuyoruz ki ihtiyaçlarına daha fazla destek olabilelim diye. Tamamıyla bir ekip işi. Ama kışın da gelmesini dört gözle bekliyoruz. Çünkü iklim değişikliği de çok önemli bir nokta. Sosyal yardım anlamında da ilerleyen süreçte çiftçilerimizin de farklı talepleri olabilir diye biz zaten öngörümüzü planladık ama umarım onlar yaşamayız.